Merhaba sevgili örgü severler. Basic Rope YouTube örgü kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle yapımı çok kolay olan şu şöyle gördüğünüz kare motifin anlatımını yapacağım. Motifimi örerken şöyle 3 milim tığ ve koton ipler kullandım. İki renkten yaptım. Bu motifi örgüye yeni başlayan örgü sever arkadaşlarımın hepsi kolaylıkla yapacaktır. Ben motif örmek istiyorum ama basitinden, kolayından hangisini yapabilirim diyenler için ideal bir motif modeli. Evet, anlatıma başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarla bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sihirli halkamızla başlıyoruz. Sihirli halkamızı nasıl yapıyorduk? Şöyle bir çarpı yapıp tığımızı geçirip kilitliyorduk. Bir zincirim var. Sihirli halkamın içine 16 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, arada şöyle çekerek küçültelim. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biraz daha küçültelim. 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi sihirli halkamızı küçültmeden önce ilk zincir çekip başladığımız sık iğnemizin üstüne şu sihirli halkamızın ipinin ucunu da alarak şöyle kaydırmayla kapatalım ve sihirli halkamızın ipini şu şekilde çekip deliğimizi küçültelim. 1, 2, 3 tane zincirim var. İpimi üstüne doladım. Aynı ilk battığım sık iğnenin boşluğuna hemen dibine batıp şöyle ikisini birden alıp tığımda tutuyorum. Tekrar doladım. Aynı yere bir daha batıp ikisini birden alıyorum. Tığımda bakın 3 tane ilmeğim var ve bir defa da çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir.
Bakın arkadan bu ipimizi de şöyle içte saklayarak kaybedeceğiz. 3 zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. Bir sık iğneyi atlayıp ikinciye batıp yine ikisini birden aldım. Aynı yere batıp ikisini birden aldım ve aynı yere batıp ikisini birden aldım. Bunlara üçlü fıstık diyoruz arkadaşlar. 3 kere de yapılan fıstık. Yine 3 ilmeğimiz var. Tığımızın üstüne ipimizi aldık. Bir atlayıp diğerine. 16 tane sık iğnemiz vardı. Üçerli fıstıklar yapıyoruz. Bir atlayıp bir yaparak burada 8 tane fıstık elde edeceğiz. Yine bir atladım. 1 2 3. Arada 3 tane zincirim var. Sıramızın sonuna kadar yapalım. Sıramızın sonuna geldik. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane üçlü fıstığımızı yaptık. 3 tane zincir çekip bakın şu ilk fıstığımızın tepesine kaydırmayla kilitleyip sıkıştırıyoruz. Şimdi bu ipimizi keseceğiz. Diğer ipimize geçeceğiz. Şöyle bir küçük bir kitleme yine yapayım burada. Böyle yatırıp arkada kaybedeceğiz zaten. Şimdi diğer ipimize geçtik. Mesela bunun ortasını lacivert yapmıştım. Ana zemin lacivertti. Şimdi bunu da mavi yapıyorum. Şöyle bir kitledim. Bakın herhangi bir noktamızdan batıp kitledim. Şöyle ipimi de ön tarafa alıyorum. 1 2 3 tane zincirim var. Bir doladım. Bakın şuradaki ipimi de şöyle üstüne alıyorum ki bu ipimi kaybedeyim. Bir ikili trabzan yaptım. Bir doladım. Bakın bu ipimi de alıp bir 2. Bakın ipimiz kayboldu. 3 tane trabzan yaptık. 2 zincir. Bakın bütün boşluklarımıza bir önceki sırada 3 zincir çektiğimiz boşlukların içine üçer tane ikili trabzan yapacağız. Arada 2 zincir, 1 2 3, 2 zincir. Yine bakın bu ipimi böyle yatırıp arada saklayacağım. 2 3, 2 zincir. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Sıramızın sonuna geldik. Yine bir iki zincirimiz vardı arada. İki zincirimizi çekip bakın şuradaki 3 zincirimiz vardı. Onun tepe noktasına batıp kaydırarak kilitledik. Şimdi bu ipimizi de kestik ve ana ipimize, mavi ipimize geçeceğiz. Şunu şöyle bir aradan geçirip diğer boşluğun yakınına alacağım. Evet, şimdi mavi ipimize geçtik. Şöyle bir zincirle kilitledim. İpi şuradan yukarı aldım. 1 2 3. Şimdi bura köşe noktası olacak arkadaşlar. Üçerli trabzanlar yapacağız. Bir doladım. Şu ipimi de saklamak için aldım. Zincirimi bir trabzan sayıyorum. Bir tane daha yaptım. Şu ipimi de aldım. 3 tane trabzan yaptım. Bu köşe noktamızın ilk grubu. Şimdi sonda ikinci grubunda yapacağız. Arada hiç zincir çekmeden 1 2 3 zincirim var. Gene zincir çekmiyorum. 1 2 3. Köşe noktamızdayız. 3 tane zincir. Aynı noktaya bakın 3 trabzan doldurmuştuk. Aynı noktaya 3 tane daha yapacağız. 2 3. Evet, köşe noktamız oluştu. Şimdi orta kısma geldik. 3 tane şu kalan iplerimizi de sonra saklayacağız iyice.
3 tane trabzan. Zincirim yok. Köşe noktamdayım. 3 tane ikili trabzan, 3 zincir, 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonumuza geldim. Köşe noktasındayım. Sıramızın başlangıcında 3 tane yapmıştık. Şimdi burada bir 3 tane daha yapıp köşemizi tamamlamış oluyoruz. Aynı iple devam edeceğim için burada bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doladım. İlk trabzanımın tepesine, zincirle yükseldiğim noktanın tepesine batıp üçünü birden çekiyorum. Bakın buradaki köşe boşluğumuzu oluşturmuş olduk. Yine 3 tane zincir, köşe noktamızın ilk grubunu yaptık. Ve bir önceki sırada boşluklara batarak yapmıştık. Şimdi bu sıradan sonra bütün trabzan tepelerimize batacağız. 3 tane köşedeki trabzanımızı yaptık. Şimdi bütün trabzan tepelerine batarak ilerliyoruz. Bakın bu şekilde aradaki boşluklarımız da kapanmış düz bir trabzan sırası olmuş oluyor. Köşeye geldiğimde bakın 3 tane yine içine doldurdum. 3 zincir, yine 3 tane. Köşelerde üçerli iki grup yapıyoruz her zaman. İlk trabzan tepem ve devam eden bütün trabzanlarımın tepelerine batarak bu sırayı tamamlayacağım. Bu sıramızı da tamamladık. Yine burada da devam edeceğimiz için bir zincir üstüne dolayıp ilk trabzanımızın tepesinden batıp üçünü birden alıyoruz. Siz isterseniz motifi bakın bu ölçüde de bırakabilirsiniz. Bir sıra eksik buna göre.
Bir sıra daha düz aynı şekilde bu son sıramızda yaptığımız işlemi bir sıra daha burada uygulayacağım ben. Çünkü yapacağım örgüm için bu ölçüye ulaşmam gerekiyordu. Siz de ne örecekseniz motiflerde ölçü çok önemli arkadaşlar. Örgünüzün ölçüsüne göre motifinizin ölçüsünü ayarlamanız gerekiyor. Ben bu ölçüye ulaşmam gerekiyordu. O yüzden bir sıra daha yaptım. Şimdi birlikte bu son sıramızı da yapalım. Yine aynı şekilde 3 zincirle yükselip 3 tane trabzan yapıp ve diğer trabzan tepelerimin hepsine bir sıra daha trabzanlar yaparak sıramı tamamlayacağım. Evet, bu sıramızın da sonuna geldik. Şimdi motifimizi bitireceğimiz için 3 tane zincir çekip şuradaki ilk trabzanımızın tepe noktasına batıp kitleyip kestik. Evet, bu motifimizi de tamamladık. Şimdi bu motifle arkadaşlar ben kafamda planladım. Ufak bir hem telefon çantası hem pratik çarşı pazar giderken cüzdanımızı koyabileceğimiz ufak bir çanta yapacağım. O çanta için bana 5 tane motif lazım. Şimdi 2 tanesini yaptım. 3 tanesini daha yapacağım. İlerleyen videolarımızda çantamızın birleşimini ve yapım aşamalarını sizlerle birlikte yaparız. Yapmak isteyen arkadaşlar 5 tane bu şekilde motifini hazırlasın. Beklemede kalsın. Beklemede kalırken de kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarla bana destek olursanız, ayrıca bildirim butonunu da aktif hale getirdiğiniz zaman paylaşacağım bütün videolardan bir an önce haberdar olmuş olabilirsiniz. Sevdiklerinizle ve sosyal medya hesaplarınızdan da videolarımı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize sağlık, esenlikler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.